Muharebesi alanındayız. Birazdan daha önce belki geldiniz gittiniz bilmiyorum. Mezar taşları görüyorsunuz.
Gelen yok.
Hiç şehitliğe giden var mı daha önce? Böyle babasıyla annesiyle. Bu kez şehitliklerdeki mermerlere bakmayacaksınız da onların hayat hikayelerini öğreneceksiniz. Yapılan her heykelin, heykelleri biliyorsunuz değil mi? Her heykelin bir hikayesi vardır.
Biliyorum.
Bu amaçla yapılmıştır zaten. Onları öğreneceksiniz. Müdür şunu alır mısın? Kapısını kilitleyiver, yürüyerek gideceğiz o kadar. Kurtuluş Savaşı nedir? bin dokuz yüz on beşte Çanakkale hezimetiyle beraber yine aynı yıl Kuddül Amare hezimetini hazmedemeyen İngilizler bu kez aynı bir satranç oyununda olduğu gibi öne şımarık çocukları olan Yunanlıları sürerler. Ve bunlara Anadolu'yu işgal etmek uğruna milyonlarca sterlin hediye edeceklerini, Anadolu'daki madenlerden vesaire kaynaklardan kendilerine pay verileceğini, Akdeniz ve dönemin büyük, e, okyanuslarından biri olan Atlas Okyanusu'nda kendilerine ihracat, ithalat, deniz yolları açılacağını vaat etmesi üzerine Yunanlılar, şımarık Yunanlılar diyelim, İngilizlerin sözüyle Anadolu'ya işgale başlarlar. Ama Türklerden korktukları için pek fazla yaklaşamazlar. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla artık işgaller de başlamıştır. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Ermeniler, Rumlar, Ruslar bir taraftan, bir taraftan sözde Müslüman Araplar, bir taraftan içimizdeki hainler Anadolu'yu bölmek için Pürdiş hazırlıklarını tamamlamış ve pençeleriyle bizleri yok etmeye çalışıyor. Bunu fırsat bilen Yunanlılar da Ege bölgesini Ankara Polatlı Sivrihisar istikametine kadar işgal ederler. Daha İzmir'e ilk çıktıkları gün on dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir gününde, pardon on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi bir gününde iki bin tane kadını süngüden geçirirler. Daha ilk gün. İkinci gün yaklaşık beş bine yakın siz emsal çocuk, bunlar çocuk yani, hiçbir çocuğu acımadan Ege Denizi'ne o çocukları boğulmak üzere atarlar. Üçüncü gün, yani işgal her gün daha daha zorlaşmaktadır. Üçüncü gün yakaladıkları tüm erkekleri kurşuna dizerler, süngüden geçirirler.
Ne?
Bu zorbalık Polatlı'ya kadar devam eder.
Nasıl yani bu?
Halk artık düşmanların bu baskısından, bu zulmünden kurtulmak için bir çare aramaktadır.
Asker gezmeye gitmiş.
Düşman bir tane değil, yedi düvel ama bilmedikleri bir kavram var.
He.
Yani düşmanın bilmediği bir kavram var. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi bir Mustafa Kemal Atatürk gerçeği vardı. Bugün bazı tarihçiler, bazı taraflı köşe yazarı veya Sözde muhbir diyelim, muhabir diyelim, kişiler her ne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ü yok etmeye çalışsa da öyle bir şey yok. Atatürk şuydu, buydu, kötüydü. Yok öyle bir şey. Hocam öğretmen, hocam öğretmen, ben kamu çalışanıyım, hocalarımız öğretmen. Mustafa Kemal Atatürk de askerdi. Ömrü boyunca askerdi. Bu yüzden öncelikle bir saygı duyacağız. O siz gibi, yanlış anlamayın çocuklar, simit yemedi, koşmadı, top oynamadı. Yani onun bir oyuncağı bile olmadı. Adam doğdu, askeri okula yazıldı, ömrü askerlikle bitti. Bu yüzden bir saygı duyacağız. Mustafa Kemal gerçeğini bilmeyen İngilizler sadece Anafartalarda ismi geçen bu komutanı hor görürler. Oysa ki yaklaşık yetmiş üç tane cemiyetle birlikte Mustafa Kemal Atatürk birçok il, ilçe ve büyük beldelerde kongreler düzenlemiş ve halkı milli mücadeleye davet etmiştir. Burada bir paraf daha açalım.
İsrail günleri dönmüyor.
İleride bir gün, şu an yaş seviyeniz bu bilgileri yarısını almaya uygun ama bazı bilgilere uygun değil.
Evet.
Şöyle bir şey aklınızda kalsın. Kaynağıyla söylüyorum. Genelkurmay kaynağıdır. Genelkurmay Türk Kurtuluş Savaşı Harp Mecmuası'nda geçer bu. Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a Sultan Vahdettin göndermiştir. Tamam. Bazı kitaplarda yok, padişahlar sırf ters düştüler birbirlerine, işte doğru yolla. Hayır. Sultan Vahdettin Mustafa Kemal Atatürk'ü bizzat Samsun'a kendisi göndermiştir. Milli mücadeleyi başlatması için.
Özür dilerim diyebilir miyim? E, hatta atları varmış böyle. Atlarını satıp onun paralarına göndermiş.
Evet. Bazı tarihçiler sırf buradan ikisini ayırmak, Osmanlı ile Türkiye Cumhuriyeti'ni adeta düşman etmek için farklı farklı yazılar yazıyor. Öyle bir şey yok. Osmanlı Devleti de atamız, Anadolu Selçuklu da atamız, Cumhuriyet tarihimiz ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm şehit, gazi dedelerimiz de bizim atamız. Dünyada kendi halkını inkar eden, yani Türk geçmiş tarihini inkar eden tek millet maalesef biziz. Türkler. Ne İngilizler, ne Fransızlar, ne Yunanlar, ne Rumlar ve bilmediğiniz birçok devlet tarihlerinde hiçbir zaman kendilerini inkar etmemiştir. Bizim kendimizi inkar etme sebebimizse kendimizden değil, dış güçlerden kaynaklanan bir oyundur. Konumuza dönelim. Hazırlıklar başlar, milli mücadele hazırlıkları. bin dokuz yüz yirmi bir yılında altı tane farklı büyük savaş yaşanır. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Muharebesi, Eskişehir Muharebesi ve Sakarya Meydan Muharebesi. Otuz sekiz bin asker şehit düşer. yirmi iki gün, pardon, yirmi iki gün yirmi, yirmi üç gün yirmi iki gece süren bu savaşta Yunan ordusu Afyon ve Dumlupınar Eskişehir hatlarına doğru geri çekilir.
yirmi beş Ağustos'ta Mustafa Kemal Atatürk tam taarruz hazırlıkları sona erdiği için yirmi altı Ağustos sabahı Kocatepe'yi duydunuz, doğru mu?
Baba.
Biliyor musunuz Kocatepe'yi? Oradan taarruza başlarlar. Ve Kocatepe'den Dumlupınar hattına kadar olan bölüm çembere alınacaktır. Kartacalı Hannibal'ın Kan Harbi'nde Romalıları dize getirdiği Hilal planıdır bu. Mustafa Kemal Atatürk bu planı çok iyi bildiği için Kızıltaş Vadisi hariç tüm bölümleri kapatmayı başarabilmiştir savaş konseyinde. Nitekim taarruz başladıktan sonra Yunan ordusu çözülmeye ve geri çekilmeye başlar. Eskişehir'de bulunan ikinci Yunan Franco kuvvetleri Dumlupınar'a, yani buraya gelir. Birinci Ordu Afyon tarafında bulunan Trikopis kuvvetleri ise döver, İhsaniye hattına doğru Sinan Paşa üzerinden kaçmaya çalışır. Tabi olduğu yerde yuvarlak çizer bunlar. Türk ordusu da bunların etrafını sarar ve bertaraf savaşı başlar. Yani bunları yok etme savaşı başlar. Bulunduğunuz alanlar bu savaşın yaşandığı alanlar. Buralardaki şehitlikleri göreceğiz, müzeleri göreceğiz, heykellerin ve mezar taşlarının hikayelerini göreceğiz. Ve bugün tüm kafilelerimizde biz yapıyoruz. Sizlere, hepinize, öğretmenlerimiz de dahil bu en büyük devlet yetkilisinin veremeyeceği bir imkan vereceğiz. Herkes bir dakikalığına Mustafa Kemal Atatürk olacak. Ve o tarihi emri tam verdiği yerden siz de bağırarak vereceksiniz. Tamamsa hareket edelim hocam.
Tamam. Bir şurada su içleri verelim.
Yavaş yavaş.
Su içip oradan gitmeyelim.
Tamam.
Yavaş yavaş koşma. Koşmadan.
Murat yavaş Murat.
Sulağımızı içiyoruz. Haydi bakalım gidiyorsunuz.
Tamam öğretmenim.
O tarafa abla biraz. Bir tane otobüs de bizi alıyor.
Çeşmeden.